Duyuramadım sesimi. Kaçtım da geldim polislerden. Cebimde sana hediyem vardı.
Bayağıdır uzaktım bu hislerden. Diğer cepte yaralar vardı.
Delikanlı adam ne ister ki yanımda, sadece kalbim gördün.
Sensiz olamam, dünya yansın seni isterdim.
Sen ben ters baby, fast life lazım Mercedes baby.
Sevmek kim, sen kimsin? Bana kalbin taştan deme, yarattın sorunlar.
Fark ettim benimle sorun var.
Bir, iki,
Bir, iki, üç, dört yaptım patlama. Beş, altı, yedi sürtüklerle saklambaç. Kız gelip bakarsa bugün benim parama. Ben de dönüp bakarım onun arkasına. Bir, iki, üç, dört yaptım patlama. Beş, altı, yedi sürtüklerle saklambaç. Kız gelip bakarsa bugün benim parama. Ben de dönüp bakarım onun arkasına. Bir, iki, üç, dört yaptım patlama.
Siktimin oğlu gel. Gel orospu çocuğu, kaçma benden. Benden kaçma, ananı sikerim seni, gel buraya. Gel buraya orospunun çocuğu, gel buraya. Anasını siktimin oğlu. Anasını avradını siktim gel. Benden kaçarsan bir daha o ananı sikerim seni, duydun mu? Amına kodumun oğlu, sen kimsin lan benden bana alıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Seni de sikerim de kimi de sikerim, amına kodumun çocuğu seni.
Arkan geliyor, arkan geliyor, arkan geliyor.
Kanka şey, eski şey kanka altı.